Tunceli'nin Nazımiye ilçesinde geçen hafta güvenlik güçlerine saldıran PKK'lı grupta bulunan Sıdıka Yıldız adlı terörist çıkan çatışmada öldürülmüştü. Destan Rüstem Kot adlı terörist memleketi Van'ın Başkale ilçesinde dün toprağa verildi. Cenaze törenine HDP Van Milletvekili Tuba Özer ve DBP'li Başkale Belediye Eş Başkanı Aynur Tarhan da katıldı.
Em ê destê Erdoganê qirêj.
HDP'li vekil Tuba Hezer, kadın teröristin tabutunu omuzlayarak taşıdı. Teröristin cenazesi Esenyamaç mahallesinde toprağa verilirken Başkale Cumhuriyet Başsavcılığı teröristin tabutunu taşıyan HDP'li vekil Tuba Hezer hakkında terör örgütünün propagandasını yapmak suçundan soruşturma başlattı. HDP'liler terör örgütü ve uzantılarına desteklerini her seferinde açık açık göstermeyi ihmal etmiyor.
Anlamayanlara, anlamak istemeyenlere. Biz sırtımızı nereye yaslıyoruz biliyor musunuz? Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz.